Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Beta şehrine il sınırı yaptık. Ve her yerde şu anda il sınırı var. ZORT şehrinin il sınırlarını görüyorsunuz. Ve yağmur yağıyor. Hepimiz de biz zor olacağız. O yüzden böyle Minecraft videonun devamı için on beş like'ınızı yeterli arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım mı Ebrar?
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, yeni bir konumuz var. S otuz dört Ebrar. Ee, yeni bir konumuz. Fakat belediye başkanlık konusunda bize aday, yani adaylığını öne sürmeyecek, oy kullanacak. Evet, Ebrar benim evime yattı. Evsiz olduğu için daha yeni başladı yani. Ona biz bir sürü malzemeler falan vereceğiz. S otuz dört Mehmet'le birlikte, yani S otuz dört Lorfi ile birlikte. Bu arada S otuz dört Lorfi'ye de abone, hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bana da hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Evet, isterseniz bence direkt sınırları gösterelim. Sınırlar.
Evet.
Yani sen beğendin mi de yani bu sınırları?
Yani güzel.
Yani olsa bence iyi olmuş bence. Sonuçta gerçekçi olsun biraz.
Olduğu kadarıyla.
Yani şimdi beta şehrine bakalım.
İstersen benim benim büyü dükkan orası bitmedi nasıl olsa zaten.
Bakalım senin büyü dükkanına.
Yani yakınken benimkini de gösterelim.
Sen büyü dükkanı yapıyordun.
Neresi?
E, S otuz dört Lorfi'de büyü dükkanı yapıyor arkadaşlar bu şekilde, bakalım İçine.
Hemen peşinden gidelim.
Bakalım nasıl olmuş. Evet, ne diyor? Kırılmazlık, verimlilik burada var bir sürü. Kırılmazlık var burada. Ama alma bak Ebrar.
Tamam.
Bak sadece geçti, evet.
Daha fiyatlandırma yapmadan fiyatlandırmayı yapacağım.
Yani fiyat daha açık değil yani şu anda. Biraz daha gelişiyor. Bana kim vurdu?
Ay yanlışlıkla vurdum, pardon.
Yani dükkan kapalı.
Evet, tamam. Evet, beta şehrine bakalım. Ağaçlar kesiyoruz, düzlüyoruz biz buraları arkadaşlar. Yani beta şehrini. Yani buraya biz bir daha ev, inşaat falan hiçbir şey yaptırmıyoruz. Artık zor şehrimiz bitti. Şimdi sırada beta şehrimiz var. O yüzden sıradaki yapılandırmalara beta şehrine yolumuz açıktır. Bir dahaki
Yani tamamen şey yapmayalım da hani. Gene olacak bir iki yapı olur yani. Yani tamamen olmasın.
Tren dayı var mı?
Giderken söyle diyecektim de.
beta şehri pasaportu bırakılır arkadaşlar. Beta şehri pasaportu nasıl olacak? Benim meetingde de bahsettiğim gibi bir tane dilekçe yazacağız. Dilekçeyi de şöyle yazacağız. Kitap ve tüy var ya bizde. O kitap ve tüyden dilekçe yazacağız. Ben beta şehrine gitmek için izin almak istiyorum diyeceksiniz. Ve be-, be-, devlet kasasına bırakacaksınız. Ve belediye başkanı, yani ben de bunu görüp diyeceğim ki izin verildi. ZORT şehri il sınırı görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunları da gördünüz. Siz, ben şurayı bitirmek istiyorum ya. A kaldı da. Ben tikim var şimdi, simetri hastasıyım ben. Şu bitireyim şunu. Siz de bakın o sırada zor, zor şehrine. Ay beta şehrine. Üşendim ha şimdi, biliyor musun?
Neyse o zaman biz bugün şey ben o
Üşendim yapmayı, yemin ederim üşendim.
İşte yol e, yol şey yapıyorum. E, şey getiriyorum. Nedir ay? Nedir taşı?
Tamam.
Ben almaya gideyim.
Ben de ray getireyim. Ray getireyim. Yolu devam ettirelim.
Ben ne yapayım?
Sen de ağaç kes.
Tamam.
İçerideki. Sana istersen biz e, malzeme falan verelim. Demir verelim Ebrar'a.
Tamam. Güçlü bir şey yapın. Tahtadan hemen kırılıyor balta.
Ya da bugün çok bir işimiz olmazsa S otuz dört Lorfi'nin de meetingini yapabilir.
Yaparız.
Zaman yeterse. Öyle değil mi?
Aynen. Hani bugün olmasa da olabilir çünkü hani şey bugün bu seferkine çok hazırlanmadım.
Oğlum. Neresi bizim şehrimizin sınırı nerede lan?
Yani ben sanki her gün azarlanıyorum. Nereye gittin sen? Bak sınırına, yanlara falan bak. Duvar var mı?
Burası değil herhalde. Şura mı? Burası mı Rüzgar?
Tam burası işte zor beta şehrindesin.
Ha.
Kes bu ağaçları falan.
Hı.
Ebrar. Evet böyle devam ediyor fakat şeyde kaldı. Burada kal ben. Ben de bir olan Ender taşıyla yolu de-, devam ettireyim. Evet, e, ağaçları da Ebrar kesiyor. S otuz dört Ebrar. Yeni misafirimiz.
Baltam.
Bir iki steak toplasam yeter herhalde.
Baltam bitti. Demiri falan var mı? Güçlü bir balta yapar mısın?
Bende de var ya. O kadar toplamına gerek yok. Bende de var bayağı.
Rüzgar.
Efendim?
Güçlü bir balta yapar mısın? Kırılıyor.
Tamam. O zaman bendeki elmas baltayı al sen.
Alayım. Tamam.
Elmas balta verdim yani bu şu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah.
Kendime de yapayım.
elli kişi bana saldırıyorlar. Bismillah.
Nerede oğlum? Hemen gel.
Bismillah. Canım bir.
Neredesin sen? He, ne, Nether'dasın sen.
Üzerimde dokuz tane netherite var.
Oha oğlum kaç hemen lan. dokuz tane netherite ne? Hemen sandıklarını uğraş boşalt.
Keşke ben daha önceden verseydim bu baltayı.
E, çok hızlı değil mi?
<laughs> Evet.
Ama dikkatli kullan. Boş şeyler kullan çünkü çok o bayağı zor alınıyor yani. Elmas ya. Evet ben de kendim elmas balta yapayım. Ne kadar elmasım var ki. Sen yolun önündeki ağaçları keser misin Ebrar? O bizim yolun önündeki ağaçlar vardı orada.
Burada falan mı? Burayı falan mı?
Aynen oralar falan. Yani yolun, yolun yakındaki ağaçlar.
Tamam. Tamam.
Cahili duvarlar patlamakta, sürtükler kucağıma atlamakta. Senle bir geceden fazla kalmamakta, can yedi paraları harcamakta. Sen galiba aşk kuşkusun, kıyamam sana başkası kosun. Benim için basit atısın, kıyamam sana nasıl kudurdun. Yap, yapıştırdım laps laps, sattın istedi şaplak. Bendeki araba Passat, sana isteğim sikip atmak. Kulağım çınlıyor baby, beni çok anlattın değil mi? Dönmem siksen geri,
Evet, ben balta yaptım, elmas balta.
Neyse ben hani şeyleri atacağım.
Ne yaptın? Vergi. He, taş. Tamam, vergiyi de at gelmişken. Vergiyi de at. Yani sen sonra devlet kasasına bırakırsın.
Vergi bende değil şu anda.
Tamam, devlet kasasına bırakırsın. Ben kontrol edeceğim ha.
Oğlum atsana şeyi. Netherite vermesin.
Hala bir bok etmez misin?
Netherite
Partile bebek partile, bu gece benlesin yarın
Almadan
At.
nafile. Evet partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile.
At.
Partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile.
Sen hiç yardım etmeyeceğim mi? Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın sen?
Evet partile bebek partile, bu gece benlesin yarın nafile. Hatunun belli kum saati gibi, gözlerine oldum tiryaki gibi. Kadeh gibi kalktı benimki, club'da ışıklar net değildi. Göremedim seni, çirkin misin? E sen benlik değil misin? Görmeyeli çok değişmişsin, hala bir bok etmez misin? Chivas Regal ya da Haribo, bak kızım bizde para bol. Araya gidersin aynı karambol, kızım bende fazla dert tasa yok. Maşallah tüttü, sana güldüğüm o son gündü. Üzülüyorum sana sürtük, haline bakar bir tütü. Milkshake içmeden ayılamıyorum, tek dumanda cana bayılıyorum. Libido level dayanamıyorum, hatun üst santim yaklaşamıyor. D M'de çok var bir var, sürtük istedi bu gece benle kal.
Evet arkadaşlar, şimdi iş bölümü yapacağız.
Benim vaktim dar, ben olacağım daha canavar.
Ee, ben e, toprak kasacağım ve topraklardan buraları düzleyeceğim. Yani dere falan var, aynen.
Buraları ka buraları kazacağım değil mi?
Dere falan var.
Kıracağım bu arada.
Yok, kırmayacağız. Sesler ağaçları keseceksin.
Ay bak.
S otuz dört Ebrar ağaçları kesecek. S otuz dört de yanında bizim bazı ihtiyaçlarımızı karşılayacak eşya konusunda falan.
Burası sınır. E burası sınır ya, buraları kesecek miyiz ağaçları?
Evet, keseceğim bütün ağaçları. Ebrar.
Umarım derede bağlı.
E şimdi ben bu iş bırakayım şunları ya. Çok gereksiz şeyler var bende.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber?
Evet arkadaşlar, e, beta şehrinde hala devam ediyoruz.
Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft videoları için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. on beş like gelirse devam gelecektir. Ben S otuz dört Yargı Yugo. Yanımdaki S otuz dört Ebrar. Onun kanalı yok. Ee, o da yeni Minecraft'ın yeni üyesi bizden. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim.